Öteden beri ilmin ve medeniyetin başkenti, merkezi kabul edilen İstanbul'da Osmanlı padişahları tarafından yaptırılan büyük camilerin, daha doğrusu Selatin camilerinin etrafında birçok türbelerin bulunduğunu görüyoruz. Ama unutmayalım ki bu türbelerin en büyüğü ve en fazla ziyaretçi çekeni padişaha ait olan türbedir. Yani o cami hangi padişah, hangi hükümdar tarafından inşa ettirilmişse genellikle ön tarafında, kıble tarafında bulunan türbede yine o padişaha aittir. İşte Cihan hükümdarı Fatih Sultan Mehmet'in türbesi de kendi inşa ettiği, kendisinin yaptırdığı o muhteşem, muazzam ve mübarek caminin hemen önünde kıble tarafında bulunuyor ve günün 24 saatinde gece gündüz ziyaretçiler Fatih Sultan Mehmet'i ziyaret ediyorlar. Onun manevi huzurunda bulunmanın zevkini yaşıyorlar. Şurası bir gerçek ki Osmanlı padişahlarının en önemlilerinden, en mühimlerinden olan Fatih Sultan Mehmet yaklaşık 30 yıl tahtta kaldı ve büyük başarılara, büyük fetihlere imza attı. Fatih Sultan Mehmet'in bir özelliği vardı, sır saklayan bir hükümdar olmasıydı. Hangi sefere gidileceğini, hangi devlete savaş açılacağını, hangi fütuhata imza atılacağını son ana kadar en yakın devlet adamlarına dahi söylemezdi. Böyle bir özelliği vardı. Gidilecek yere yaklaşıldığı zaman sırrını ortaya çıkarır ve tabii ki varılacak yer böylece belli olmuş olurdu. Şimdi Tarihi Ebu'l-Feth yazarı Dursun Bey'in ve yine önemli bir tarihçi olan Neşri Mehmed Efendi'nin Verdikleri bilgilerden anlaşıldığına göre Fatih Sultan Mehmet 27 Nisan 1481 yılında bir sefere çıkıyor. 300 bin kişilik orduyla çıktığı bu seferin de tabii nereye yönelik olduğunu yine Fatih'ten başka kimse bilmiyor. Orduyu Hümayun Üsküdar'a geçiyor. Üsküdar'da tabii çadırlar kuruluyor. Fakat padişah bu arada rahatsızlanıyor. Üsküdar'da tedavi görüyor. Hastalığı biraz iyileştikten sonra Orduyu Hümayun sefer harekatına başlıyor. Gebze'ye kadar gidiliyor. Ama bu bölgeye gelince padişahın hastalığı Nikris dediğimiz Osmanlı hanedan ailesinde irsi olarak görülen, irsen devam eden, genetik olan bu hastalık, Nikris hastalığı Gebze'de nüksediyor ve Hünkâr Çayırı denilen mevkide padişah fena halde rahatsız oluyor. Burada kendisine ciddi manada tedavi uygulanıyor ama maalesef bu tedavi netice vermiyor. Padişah burada ruhunu teslim ediyor. Padişahlar, paşalar, alimler, mutasavvıflar, memleketi, şehri olan İstanbul'da kabul etmek lazım ki Eyüp Sultan Hazretlerinin türbesinden sonra en çok ziyaret edilen, hatta bir nevi kendisine sığınılan türbelerin başında Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesi geliyor. Doğrusunu söylemek gerekirse Fatih Sultan Mehmet bu şehrin hem maddi hem de manevi manada efendisidir. Çünkü İstanbul'u bütün bu tarihi, kültürel, dini, edebi güzellikleriyle ve özellikleriyle Türk milletine hediye eden hükümdar kendisi olduğu için İstanbul halkı da 554 yıldan beri kendisini çok sevdiği, kendisine çok muhabbet beslediği için vefatından sonra da türbesini ziyaret etmek suretiyle alakasını, ilgisini muhafaza ediyor. Evet, Orta Çağı kapayıp yeni çağı açan Fatih Sultan Mehmet 1481 yılında Gebze'de Hünkâr Çayırı denilen yerde vefat etti. Genç, daha yaşı gençti. Tarihçilerin rivayetine göre ya 49 yaşında ya 50 ya da 51 yaşındaydı. 30 yıl devletin başında bulunan Devlet-i Aliye-i Osmaniye'yi tam manasıyla bir imparatorluk haline getiren, bu devletin zeminini, temelini kuran Fatih Sultan Mehmet, Hünkâr Çayırı denilen mevkide şiddetli bir hastalığa müptela oldu. Nikris hastalığı idi bu. Bir rivayete göre Yakup Paşa, ki kendisi Yahudilikten dönmedir, Yakup Paşa tarafından zehirlenmiştir. Bazı tarihlerimiz bu zehirlenme olayına özel bir önem atfediyor ama bu kesin değil. Belki kuvvetli bir rivayettir diyebiliriz. Nitekim bazı şairler de Fatih'in bu zehirlenme olayını şiirin diliyle terennüm etmişlerdir. Ama kabul etmek lazım ki bu kesin bir rivayet değildir. Tabii kendisine şerbet veriyorlar, çeşitli tedaviler uyguluyorlar, ayağından kan alıyorlar. Fakat bunların hiçbirisi Fatih Sultan Mehmet Han'ın hastalığını iyileştirmiyor. Bilakis ıstırabı gittikçe artıyor ve ağzından kan gelmeye başlıyor. Tabii paşalar, vezirler, sadrazamlar son derece kaygılı, düşünceli ve üzgün bir vaziyette padişahın, bu büyük hükümdarın elim vaziyetinin ne olacağını bekliyorlar. Ama tabii kader hükmünü tecelli ettiriyor. Hükümdar az önce de arz ettiğim gibi genç denilecek bir yaşta Gebze'deki Hünkâr Çayırı'nda rahmeti Rahman'a kavuşuyor. Efendim işte Vezir Mehmet Paşa, Piri Mehmet Paşa tabii büyük bir dikkatle ve aldığı önemli tedbirlerle padişahın ölümünü askerden gizlemeye çalışıyor. Hatta padişah efendimiz rahatsız olmuştur. Birkaç gün hamamda kalması gerekiyor. Tekrar otağı Hümayun'a gelecektir diye etrafa haberler yayarak padişahın ölümünü gizlemeye çalışıyor. Ama tabii ne derece ve ne kadar gizlenebilirdi? Nitekim sonra bu duyuluyor. Askerler çeşitli yollardan Üsküdar'a geliyorlar. Üsküdar'dan işte kayıklarla hemen bu tarafa karşıya geçiyorlar esas İstanbul'a. Ve Karamani Mehmet Paşa'nın konağı yağma ediliyor. Kendisi de feci bir şekilde katlediliyor. Tabii bu arada başka hadiseler de var ama biz onlara teferruat olduğu için girmiyoruz. Padişah vefat ettiğine göre yeni padişahın tahta çıkması gerekiyor. Bunun için Karamani Mehmet Paşa gerekli tedbirleri alıyor ve hemen çavuşlardan Keklik Mustafa isminde bir çavuşu Amasya'ya Şehzade Bayezid'e haberci olarak gönderiyor. Çünkü Fatih'in oğlu Şehzade Beyazıt o sırada Amasya'da valilik yapıyordu. Bir başka haberciyi de Karaman'a gönderiyor. Çünkü Fatih'in küçük oğlu Cem Sultan da Karaman'da valilik yapıyor idi. Fakat Beyazıt taraftarı olan bir paşa, efendim Arnavut Sinan Paşa hemen kendi adamlarından birini gönderip Şehzade Cem'e giden haberciyi yolda yakalattırıyor, mektubu elinden aldırıyor, kendisini de öldürüyor. Böylece Şehzade Beyazıt'a giden haberci daha önce varmış oluyor. Şehzade Beyazıt da tabii süratli bir şekilde İstanbul'a geliyor ve tahta oturuyor. Fatih Sultan Mehmet Han'ın en büyük Osmanlı padişahı olduğunu söylersek bir hakikati, bir gerçeği dile getirmiş oluruz. Çünkü bu hükümdar iki imparatorluğu, efendim 17 devleti ve 200'den fazla şehri fethetmişti ki koca Osmanlı tarihinde artık bu icraatı yapan başka bir hükümdarın olduğunu bilmiyoruz. Gerçekten de tarihler en büyük payeyi, en büyük makamı, en büyük özelliği Fatih Sultan Mehmet'e veriyorlar. Dolayısıyla maddi ve manevi azameti böyle olan bir hükümdarın genç denilecek bir yaşta vefatı o zamanki Osmanlı kamuoyunda büyük bir üzüntüye, büyük bir teessüre vesile olmuştu. Cenazesi tabii büyük bir kalabalık tarafından getirilip kendi yaptırdığı caminin hemen kıble tarafında bulunan bu mübarek türbesine defnedileceği sırada adeta İstanbul'da yer yerinden oynadı. Kalabalık yani kalabalık ötesi bir kalabalıkla cenazesi kıldırıldı. Şeyh Vefa Hazretleri bu büyük padişahın cenaze namazını kıldırdı. Ve matem alameti olmak üzere en başta oğlu Bayezid-i Veli, yani 2. Beyazıt siyah elbiseler giydi. Tabii ki diğer devlet erkanı vüzerada, vezirler de siyah elbiseler giydi. Önce 2. Beyazıt tabutun altına geçti. Daha sonra sadrazamlar ve vezirler geçti tabutun altına. Daha sonra ulema ve meşayih tekbirlerle, tehlillerle Fatih Sultan Mehmet Han'ı bu ebedi istirahatgahına tevdi ettiler. Kaderin garip bir cilvesidir ki bu değerli, bu mübarek hükümdar efendim bir Mayıs ayının 29'unda ve Salı günü İstanbul'u fethetmişti. Vefatı da aynı güne, aynı aya rastlıyor ve yine 4 Mayıs'ta vefat etti ve Salı günü defnedildi. Bu da tarihin garip bir cilvesi olarak Fatih'in üzerinde tezahür etmiştir.
Şimdi Fatih'in cenazesinin defni esnasında yahut definden sonraki durumları hakkında tarihçilerin muhtelif sözleri rivayet ediliyor. Kimilerine göre ceset mumyalandı, öyle buraya getirildi. Kabul etmek lazım ki o devirlerde başka padişahlarında, başka hükümdarlarında, Anadolu'daki türbelerinde işte vücutlarının, cesetlerinin tahnit edildiğine dair rivayetler var. Ama bunlar tabii kesin değil. Fatih için de böyle bir şey söz konusu derler. Ve diğer bir rivayet, dilden dile dolaşan, kulaktan kulağa yayılan son derece ilgi çekici bir rivayet ise Fatih'in bir ara İstanbul halkından bazılarının rüyasına girmiş olmasıdır. Efendim devir Sultan II. Abdülhamit devri. Bir ara İstanbul'da sokaklarda, caddelerde, efendim işte esnaf arasında, dükkanlarda vesaire bir mevzu konuşuluyor. Deniliyor ki Fatih Hazretleri bazı şahsiyetlerin, bazı kimselerin rüyasına girmiş ve seslenmiş. Ben su içinde kaldım, niçin kurtarmıyorsunuz? Tabi bu söylentiler kulaktan kulağa yayıldıkça sonunda Yıldız Sarayı'na kadar gidiyor. Abdülhamit de duyuyor. Devrin padişahı Sultan II. Abdülhamit de meraklanıyor. Zaten kendisi son derece vehimli bir insan olduğu için bundan rahatsız oluyor ve hemen itfaiye kumandanı Mehmet Paşa'yı çağırıyor. Kendisine sıkı sıkı tembihatta bulunuyor. Hiç kimseye söylememek kaydıyla gideceksin, yanına güvendiğin bir iki insan alacaksın. Birlikte sandukayı açıp bu işi bir tahkik edeceksin, inceleyeceksin diye emir veriyor. İtfaiye kumandanı Mehmet Paşa denileni yapıyor, sanduka açılıyor. 4-5 metre inildiği halde Fatih Sultan Mehmet Han'ın mezarına, kabrine rastlanmıyor. Bir zemin çıkıyor, efendim demir bir kapı, o kapı da açılıyor. 1-1,5 metre kadar daha iniliyor ve caminin kıble tarafına doğru gidildikten sonra tahnit edilmiş vücutu Fatih Sultan Mehmet'in hem de taze bir şekilde karşılaşıyorlar bu vücutla. Gerçekten de kabirin etrafının, Fatih Sultan Mehmet'in bulunduğu kısmın etrafının sular içinde kaldığı görülüyor. Çünkü o devirde Fatih'e su veren ana yollardan biri, kanallardan biri patlamış. Hakikaten böyle bir durum söz konusu olmuş. Yani rüya gerçek bir şekilde tezahür ediyor. Tabii Mehmet Paşa hemen gerekli işlem yapılıyor, temizleniyor. Kabirin etrafı kapatılıyor. Tabii durumu yakından takip eden 2. Abdülhamit bundan çok etkileniyor. Sıkı sıkıya tembih etmesine rağmen İtfaiye kumandanı Mehmet Paşa'ya. Tabi Mehmet Paşa bu sırrı uzun süre gizleyemiyor. Paris'te bulunduğu bir sırada Damat Şerif Paşa'ya haber veriyor. Damat Şerif Paşa da yine Fransa'da Yahya Kemal'le karşılaşınca büyük şairimiz Yahya Kemal'e anlatıyor. Yahya Kemal de önemli tarihçilerimizden Reşat Ekrem Koçu'ya söylüyor. Reşat Ekrem Koçu da Osmanlı tarihinde bunları böyle benim anlattığım şekilde naklediyor. Rivayettir bu. İstanbul halkının eskiden bir kısmının böyle inandığını da biliyoruz. Hatta derlermiş ki Fatih'in cesedi şu andaki sandukasının altında bulunmuyor. Caminin kıble tarafında, yani mihrabın altında bulunuyor. Hatta Hoca Efendi namaz kıldırırken eğer bir yanlışlık yaparsa Kur'an okurken Fatih Sultan Mehmet alttan düzeltir, doğrusunu söylermiş diye İstanbul halkı arasında da bir inanç var. Özetle Fatih Sultan Mehmet'in bu mübarek türbesi İstanbul türbelerinin bir numaralısı kabul ediliyor ve en çok Eyüp Sultan Hazretlerinden sonra en fazla ziyaretçiyi burası çekiyor. İstanbul'da en ruhaniyetli türbelerden biri Fatih'in türbesi ise ikincisi de oğlu 2. Bayezid'in, Beyazıt-ı Veli'nin türbesidir. Tabi türbe aslında Fatih zamanında yapılmış orijinal türbe değildir. 3. Mustafa zamanında 1766 yılında meydana gelen korkunç depremde yıkılmıştır. Ondan sonra yapılan türbedir bu. İçinde klasik Osmanlı mimarisinin bütün özellikleri ve güzellikleri vardır. Kapıdan girerken sağda gördüğümüz enfes bir hatla yazılan şiir, Şair-i Azam Abdülhak Hamit'e aittir. Fatih'in ve fetih hadisesinin büyüklüğünü şiirin diliyle en güzel şekilde terennüm eden bu tabloda Fatih Türbesi'nin ayrı bir süsü, ayrı bir özelliği, ayrı bir güzelliğidir.